Püf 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 püf. Ağrı Bank'tan hepinize selamlar. One, two, three. Aa baksana dur durian meyvesi var ya, durian meyvesinin bile kahvesini yapmışlar artık. Günlük dört beş dolar arasında değişiyor. Arkadaşlar dört nokta yedi dolara böyle bir yerde kalabiliyorsunuz. Vietnamlılar da durur mu? Demişler ki biz o zaman demiş yuvarlak böyle sepet gibi bir tane tekne yapalım.
Dünyanın bir ucundan bu videoyu size ulaştırmama katkı sağlayan sağlıklı su arıtma cihazı Aura Cebilon sponsorluğuyla başlıyoruz.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Cebilon Unique sunar.
Ve geldik yemek yemeye. Size çok güzel bir mekandan önce sesleniyorum. Yediklerimi göstereceğim tabii ki. Size Vietnam usulü bir tavuk yiyeceğim. Ama Melih sen kampta ekmek kemirmiyor muydun diyebilirsiniz. Şaka bir yana burada gerçekten çoğu şey lezzetli ve e, köri sosuyla yapılan tavuk da lezzetli. Şöyle bir tabak, şöyle bir sunum. Size ne kadara mal oluyor? yüz yetmiş yüz seksen liraya yakın tutu burada. Hem salatası var hem böyle tavuğum var. Bunları tüketeceğim. Ama fiyatlara ulaşılabilir, ne yediğime ulaşılabilir, evde bile pişirebilirsiniz şöyle şeyleri. Ama arkadaşlar burada şöyle bir atmosfer var ki gerçekten ben kendimi çok huzurlu hissediyorum. Zaten bu konuya ayrıca değineceğiz ama insanlar dijital göçebe. Geliyorlar burada, yemeklerini yiyorlar, sosyalleşiyorlar. Her şey onlar için sosyalleşmek, para kazanmaya çalışıyorlar ama şu anda Da Nang, Vietnam'ın belki de en fazla dijital göçebe barındıran bir şehri diyebilirim. Birçok yabancı var. Daha önceki videolarda söyledim yani. Zaten Vietnam'da işte Ruslar var, işte Avrupa'dan gelen insanlar var. Ve nasıl biliyor musunuz? Müthiş bir network. Demin işte bilardo salonundaydık ki burada bilardo gerçekten çok yaygın. İnsanlarla konuşuyorum. İşte artık o adam onunu elemiş, asmış ve diyor ki buraya geliyorum diyor. Burada diyor çok güzel e, vakit geçirirken diyor, insanlarla sosyalleşebiliyorum diyor. Her şey onlar için sosyalleşmek. Yeni şeyler arıyorlar artık kendilerini geliştirmek için, bir şeyler katmak için, farklı insanlarla tanıştırmak, tanışmak için, yeni hikayeler dinlemek için. E, gerçekten gündemleri o kadar farklı ki e, burada yaşayan bir abimiz var, Volkan abi. E, sağ olsun o da beni karşıladı. Burada hem sohbet ediyoruz hem de o çalışıyor şu anda ama işi bittikten sonra onunla da gezeceğiz. E, dedim ki Melih kayda gir ve izleyicilerine şu atmosferi göster. Belki gelmek isteyenler için de bakın şöyle bir yere geldim arkadaşlar. Vietnam Local Eatery diye bu şekilde yazabilirsiniz. Güzel bir mekan. Bugün Danang'ı sizinle beraber gezmeye başladık. Doğaçlama sohbetin içerisinde, muhabbetin içerisinde akacağız. Siz de tabii ki yorumlarınızı paylaşın ki yoluma ışık tutun. Ee, burada insanlar çalışmaya geliyor. Özellikle dijital göçebeler her yerde. Ve gelelim şimdi biraz kahve içmeye. Arkadaşlar vallahi ben uzun süre aç kaldım. Zaten yollarda perişan olduğum için dedim ki güzel besleneyim, güzel bir şeyler atıştırayım. Ama tabii ki size A T M'yi de göstermem lazım. Böyle kuru kuruya olmaz. Buraya geldiniz ve para çekeceksiniz. Ha, motorlara da şöyle göstereyim. Bakın bu VinFast. VinFast e, milli ve yerli markası diyebilirim. E, hem işte benzinli hem dizeli hem de işte elektriklisi falan var. Biraz zarar açıklamış ama tutturmuş. Bunların elektriklerini falan da kiralayabilirsiniz. Şöyle bir motoru ne kadar kiralar derseniz ortalama vermeniz gereken fiyatlar Günlük dört beş dolar arasında değişiyor. Tabii ki marka modeline göre değişkenlik gösterecektir. Uzun soluklu kalacağım derseniz tabii ki aylık kiralamak gerekiyor. Aylık kiralarsanız da daha uyguna bulabilirsiniz. Normalde ne kadar eder? beş dolar olsa bile yüz elli dolar eder. Ama aylığı rahat böyle yüz yirmi dolara, yüz otuz dolara falan halledebilirsiniz. yirmi otuz dolar da tasarruf etmiş olursunuz. Şimdi ben parayı çekeceğim. Gitmişken tabii ki hemen size orayı da göstereceğim. Vietnam'da motor sürerken uyarı aldığım tek şey arkadaş, başkalarına dikkat et. Burada tehlikeli. O yüzden böyle sağdan sağdan ufak ufak gidiyorum. on dokuza gidiyorum arkadaşlar. Koşsam daha hızlı koşabilirim yani. Kendinize güveniyorsanız ya ben motoru sürerim, bir problem olmaz, trafiği okurum. O zaman bence sürebilirsiniz. Ve mantıklı, hatta satın bile alabilirsiniz. Bak trafik nasıl işliyor mesela burada. Sisteme bakın. Karşıdan da birileri geliyor, buradan da geliyor. Ama her şekilde trafik akıyor. Hiçbir şeyin daha fark ettiniz mi? Danang'da trafik çok az. Nereden herhalde yanlış hatırlamıyorsam buranın bir buçuk milyon nüfusu var. Ama ona rağmen yolları çok geniş, temiz. O yüzden Danang'ın sevdiğim yerlerinden bir tanesi de çok az trafik olması. Şimdi bir diğer A T M'ye gidiyorum ben. İlk görünce de dedim ki ne alaka ya Ağrı Bank falan diye de kafa hemen kuruyor tabii ki. Acaba bir Ağrılı buraya mı geldi? Bir hikaye falan ama tabii ki öyle bir öyle bir durum değil herhalde. Hatta Ağrı değil Agrı bile olabilir. Evet. <laughs> El sallıyorlar. Burası güzel. Sadece benim böyle durumlarda çek şeyim biraz kaygım. Arkadaş şunu mesela şöyle alıp kaçıyorlar. Yani bununla ne kadar gidebilirim ki? Yani şu motor bile geçebilir beni yani. <laughs> O yüzden normalde böyle yerlerde ya en sonda alamayacakları bir yere gidiyorum ya da elim burada her zaman. Nerede bizim Ağrı Bank? Ağrı'dan eteğinde uçan güvercin olsam. Ağrı Bank. Evet. Abimiz Ağrılı mı? Ağrı Bank. You are from Ağrı? Ağrı. Vietnam'daki Ağrı Bank'tan hepinize selamlar. A Ağrı. Agribank. Agribank. Ha, Ağrı değil. Agribank. Öyle. Bizde R yok. O bizde R var. Onlarda R yokmuş. Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Türk olsam dillerde can ol can ol diyar diyar dolaşsam, Türk olsam dillerde can ol can ol diyar diyar dolaşsam. Diyar diyar dolaşıyoruz zaten. Ama hala bir türkü değiliz. Ne diyor mesela bak yirmi iki bin vergi alır diyor. yirmi iki binde şöyle size göstereyim de. Bizde her şey delilli ispatlı. yirmi iki binde Allah! Kalp krizi geçirdim küçük bir ha. Uf. Size nasıl para çekeceğini, ne kadar vergi çektiğini gösterirken burada kameradan oluyordum. Ve böyle paracıklar geldi. Şu beş yüz bin. Bunların paralarında da şey var. Böyle çoğu ülke, Avrupa ülkelerinde de var. Paraları böyle nasıl diyeyim size ya, kauçuk gibi ama içerisinde pamuk alışımı var bunun. Bu böyle kolay yırtılmıyor, kolay yıpranmıyor. Üzerine işte yazı yazılmıyor kolayca. Böyle yapmışlar. Kaliteli de olmuş. Yani şöyle Böyle yaptığınız falan bakın yırtılmıyor. En son bunu Tayland'da yaptım, dediler ki moruk onun üzerinde kralın resmi var, saygısızlık olarak ad-, adlandırılabilir. O yüzden dikkat et dediler. Haklılar, beni düşünmek için şey yaptılar. Ama çok şükür bir şey olmadı. Çünkü Tayland'da sembolik de olsa yönetim biçimleri kral, krallık olmasa da krala saygı çok fazla. O yüzden ağır yaptırımları var yani krala saygısızlığın. Ağrı Bank'tan Tayland'a kadar gittik işte. Ne alakaysa bunu da size anlatmış oldum. Paradan bahsettik ve e, asıl demek isteyeceğim nokta şuydu. yirmi iki bin, ya onların arkadaşlar yirmi beş bini e, bir dolar ediyor. Yani iki dolara yakın para çekti. Tabi bankadan da çekiyor. Thank you so much. Thank you. Agri Bank. Doğu Beyazıt. <laughs> Can, can you say Agri, Agri in Turkey city, city. Ağrı'ya selam olsun.
Không hiểu.
Ağrı'ya selam olsun.
Ha, security.
Okay, okay. Para işini de hallettik. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tabii böyle sizle beraber akıştayız. Hem geziyoruz hem işlerimizi hallediyoruz. Yani hem aslında şey göstermek istiyorum. Ya burası böyle bir yer. Arada diyorum ki ya gelecek olan olur, gelmek isteyen olan olur. Veyahut da Vietnam kültürünü deneyimlemek isteyen olur. Ya gelme imkanı olmasa bile ya Vietnam nasıl bir yermiş diye merak edenler için böyle diyorum ki araya hayattan içerisinden bir şeyler vereyim. Yani Vietnam'a gelen adam bayrağın sevgisini burada görsün. Bak komünizm, çekiç, orak bunları görsün, fark etsin istiyorum. Çünkü ya burası hayatın içinde, ben bir de yürürken de çok fazla şeye şahit oluyorum. Yani mesela bir pet shopçı, bir bak burada burada hayvanlar var mesela bakın. Aha şu kuşların güzelliğine bakın ama kafesteler işte. Gökyüzüne ulaşamadıktan sonra orada olsalar ne olur, olmasalar ne olur. Aa. Baksana bunlar, ben çocukken benim de akvaryumum vardı. Ve hayalim neydi biliyor musunuz dostlar? Hayalim bütün farklı balıkları böyle aynı akvaryumun içerisinde toplayabilmekti böyle. Hani dedim ki içerisine kaplumbağa at, atmıştım, içerisine Japon balığı attım, prenses balığı, zebra. Çünkü her balık da birbiriyle yaşamıyor bu arada. Ama bazı balıklar mesela çok agresif oluyor. Diğer türlerle beraber yaşamıyor. O yüzden de birbirlerinin kuyruklarını falan yiyorlardı. O küçük köpek balıkları var ya, onları bile atmıştım. Ki hayatım o zaman da muhtemelen diyordum ki yani herkes beraber yaşasın. Bir olsun, rengarenk olsun. Farklılık aslında zenginliktir. Ben sizden farklıyım, siz benden farklısınız. Ya da dünyada farklı inançlar var, kültürler var, diller var. Düşünsenize onu kendi dilinizi öğretmeye zorluyorsunuz. Kendi inancınızı vermeye zorluyorsunuz. Kendi kültürünüzü yaşatmaya zorluyorsunuz. Kendiniz gittiğiniz bir yerde kendi kültürünüzü yaşamaya çalışabilirsiniz. Başkasının hayatına veyahut da başkasının kanunlarına, kültürlerine karşı gelmeden, onları ezmeden, onlara hakaret etmeden. Ama onların da siz gibi olmasını beklemek ne kadar doğru, yorum sizin. Şimdi telefona bildirim gelince hemen size bahsedeyim. Mesela ben iki, iki milyon çekmiştim Vietnam dongu. Benden üç bin yüz yetmiş altı çekmiş. üç bin lirada iki yüz lira para çekmiş. Bankanın aldığı, yani aklınızda böyle bir rakam bulunsun. Çekmek isteyenler Ağrı Bank burada. Evet, motoru park ettik. Size kaldığım yeri de göstereyim. Quoc Kong Center Hotel. Ya otelde kalıyorum. Yani gerçekten otel konforu Ama paylaşımlı odada kalıyorum. Ve ne kadar biliyor musunuz? Sadece dört nokta yedi dolar. Ve gayet temiz, güzel, sessiz, düzenli. Yani nezih bir mekan. O yüzden içeride çok gürültü falan yapmıyorum. Konaklama fiyatlarına tabii ki geri gelmişken hemen şöyle bir bahsedeyim. Arkadaşlar girdim Booking'e. Agoda'ya da bakabilirsiniz. Ben genelde Booking'den bakıyorum. üç dolara da yer gördüm. Ya tabii ki bunlar benim gibi sırt çantalı, uzun soluklu gezginlerin kalacağı yerler. Yani e, siz eğer konforunuza biraz düşkünseniz beş dolar daha verip, ve çok değil yani hani öyle beş dolar daha verip daha fazla, daha farklı yerlerde kalabilirsiniz. Yani on dolara çok güzel yerler bulabilirsiniz. Genel olarak bahsetmem gerekirse. Arkadaşlar dört nokta yedi dolara böyle bir yerde kalabiliyorsunuz. Ve dokuzuncu katta kalıyorum ben. Şöyle bir manzara gayet yüksek. Bu şekilde şehri de görmüş olduk. Bakın etrafı dağlarla çevrili. Yine bir nehrin üzerinden geçtik. Temiz. İsterseniz ayakkabılarınızı böyle koyuyorsunuz. Burada da abilerimiz çalışıyor bir yandan. Benim ihtiyaçlarımı fazlasıyla karşılıyor. Hiç merak etmeyin. Melih kardeşimiz sizin için araştırdı ve I search on Google Maps. You have a, you have a many reviews.
Yeah,
Yeah, yeah, yeah. You're welcome. You're welcome. Arkadaşlar böyle bir yer. What about prices? How much money? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim bakın. Kurulama, yıkama ve şey bir dolardan az. Yani yetmiş seksen sent böyle fiyatlandırması var. iki kilonun altında kırkmış. Easy Go. Bakın motor kiralamak için canım ne istiyor biliyor musunuz? Deli gibi kahve içmek istiyorum. Güzel bir mekan bulacağım ve kahve içeceğiz. Baksana Leyla gibi geziyorum. Burada bırakmışız bunu. Böyle gidiyoruz. Yani hırsız falan çok fazla yok da alıp kaçmıyorlar. Ama yine motosiklet hırsızlığı oluyormuş. Güvenli bir yer bu arada. Hani güvenli mi derseniz güvenli ama böyle hırsızlıklar falan da oluyor yani. Şimdi birbirimizi kandırmaya gerek yok hiç. Ama şöyle olaylar yaşadım Tayland'da. Motosiklet park ediyordum. Anahtar üzerinde kalmış. Gidiyorum üç saat sonra beş saat sonra aynı yerinde duruyor. Tabii her zaman bu kadar şanslı olmam. Onun da bilincindeyim. Ve nereye geldik? Tea Tak Cafe. Kafe ve kahve ve tatlı. Burada bildiğiniz gibi yumurtalı kahve var. Creamy egg kafe, avokado kahvesi. Zaten şuna bayılıyorlar. Yani bu kahve ülkesi, kahve memleketi. Ve genelde şu buzlu kahveye bayılıyorlar. Farklı kahveler denedim burada. Farklı farklı dondurmalar denedim. Ve şimdi de ne deneyeceğim biliyor musunuz? Aa baksana dur durian meyvesi var ya. Durian meyvesinin bile kahvesini yapmışlar artık. Neler neler yani. Ama ben creamy egg deneyeceğim ilk defa. Aa arkadaşlar mekan gayet güzel. How are you?
Yeah.
Can, can I make video here?
Ah, sure.
Okay, thank you so much. Şunlardan denemiştim bu, bu arada böyle. Muflöy hamuru gibi iç tarafında da böyle tatlı var. Fena değil. Coconut tatlısı, mango tatlısı. Which one is good? Which one you recommend it?
Uh, we have the, the almond cake, choco cake, and the peanut butter and the mango.
I think mango. Ma- mango pastasıyla beraber deneyeceğim. İnsanlar buraya bu mango pastası için geliyormuş. Yani kakaolusu şey falan var. Ne diyorsunuz? Me- mekan gayet güzel görünüyor. Ha? Bu arada hepsi
üç nokta yedi dolar tuttu.
Uh, you can go and see.
Aa, okay, okay, okay. It's okay, it's okay. Just I want to show to my...
Yeah, yeah.
Arkadaşlar iç tarafta da böyle yerler var. Ya bu Vietnam gerçekten kaf-, kahve kültürünü, kafeterya kültürünü arşa çıkartmış. Görüyorsunuz değil mi? Rekabet oldukça çirkinleşmemişler. Hatta güzelleşmişler. Benim diyorum ya son zamanlarda Vietnam'la alakalı bakış açım çok değişti. Hiçbir şey bilmiyordum ya. Benim Vietnam deyince aklıma sadece hani geçen gün arkadaş arıyorum. O Vietnam diyorum. Aa diyor Amerika Vietnam Savaşı. Biliyorum diyor. Bildiğim şey sadece o arkadaşım gibi. Sadece aa, savaş. Vietnam Savaşı. Yeraltı tünelleri. <laughs> Başka bir şey bilmiyorum. Vietnam'ın ayrı bir dünyası varmış ya. Şehri çok güzel. Gerçekten yaşanılası yerlerden. Okay. First I can eat like this and, and then...
Yeah, yes. You can eat the creamy egg first for taste the yeah.
Okay. Hanımefendi diyor ki istersen önce yumurtasını test edebilirsin. Ondan sonra içebilirsin dedi. İstersen karıştırabilirsin dedi. Tabii ki bir yanda yediklerimizi ne yapıyoruz? Sosyal medyaya atmaya devam ediyoruz. Görgüsüzlük olarak değil, yanlış anlaşılmasın. Biz gezginiz, seyyahız. İnsanlar bizim videolarımızı izleyip bir yerlerde bir şeyler denemek istiyor. O yüzden görmek istiyorlar da. Aynı şekilde sadece anlatmakla da olmuyor. O yüzden beni takip etmek isteyenler Melih Bektaş yazarsa Instagram'a orada benim sayfamı bulabilir. Ve o zaman afiyet olsun. Bakalım yumurtalı kahve. Çok güzel bir kreması var. Hmm, vallahi tatlı bile söylememe gerek yokmuş. Tatlı, krema benim ağız tadıma uyuyor. Yani o üzerine kakaosu, bu e, yumurta kremasının kıvamı, tadı, tatlılığı, boğmayan bir tatlılık. Bakayım, içeyim bakayım. Hmm, kahve de çok güzel. Öyle karıştıralım bakalım. Yumurta kremalı kahve içmenin de adabı vardı. Ne? Çok güzel ya. Ben bunu sevdim. Fanteziye kaçmışlar tabii artık. Bunu burada kahve üreticisi bir arkadaşım var. Engin. Burada yaşıyor. Kahve baronu. Piyasayı elinde tutuyor kardeşim. <laughs> Ona selam olsun buradan. O dedi yani artık fanteziye kaçmışlar dedi. Hem dedik ya bazı şeyler de tabii ki turistik dedi. Yani o kahveyi yorumladığı zaman kahve olarak bakıyor. Yani şey gibi düşün. Şimdi bir ek, bir alet çıkartıyorlar. Teknolojik bir alet çıkartıyorlar. Yani arama fonksiyonu var ama arama fonksiyonunun yanına haricinde yüz tane şey koyuyorlar. Ama bazı öyle bir cihaz yapıyor ki yani sadece arıyor. Bazı kahveler de öyle yani tam kahve diyebiliyorsun. Fanteziye kaçmamışlar. Ama bu benim hoşuma gitti yani kaçsınlar. Çünkü herkes aynı tadı beğenmiyor. Mango keki. Ama ben mangoyu seviyorum. Güzel. Bu coğrafyaya gelirseniz mangonun dondurmasıyla tadın derim. Müsaadenizle şuraya şöyle bir temizleyeyim. Sonra nerede kaldıysak devam edeceğim. Kahvemizi de içtikten sonra şöyle bir şehir turu yapalım sizinle beraber. Biraz şehirde adımlayalım. Ben genelde arkadan konuşuyor olacağım çünkü Çünkü şöyle ben de sizinle beraber yeni görüyorum. O yüzden aa burada bu varmış, aa şurada bu varmış derseniz şaşırmayın. Mesela bakın burada o İngiliz kültürünün yaşattıkları o bar atmosferi var ya, o mevcut. Karşıda güzel bir nehrimiz var. Aa, o meşhur köprü sağda, bakın şu, şu köprü ejderha gibi. Motosikletle giderken evet insanlarla çok sohbet muhabbet olmuyor. Ama kısa sürede çokça yer görüyorsunuz. Parklar, pazarlar, etrafındaki dağlar, şehir.
Güzel sokak lezzetlerinin olduğu yerler var. Yine Vietnamlı spor yapan kardeşlerimiz, ablalarımız, bacılarımız, restoranlar. Yani ya bu şehir çok güzel karşıladı beni ya. Abi durdum, niye diyeceksiniz? Vallahi bak. Niye biliyor musunuz? Ya abi mesela burada birilerini görüyorsunuz, merak ediyorsunuz ya, diyorsunuz bu insanlar ne yapıyor burada, ne oynuyor, hemen duruyorsunuz.
Tướng ra thôi làm tướng ra thôi làm gì cháy được.
Abi kimse beni fark etmedi bile. Ya bir insan topluluğu burada, diğerleri de burada oynuyor. Bizdeki tavla. Yani sen ne yapıyorsun? Evet ya, şöyle şehre bir bakalım. Motorla gidince işte ayrıntılar kaçıyor ya. Ne kadar hızlanırsak hayatta ayrıntıları o kadar kaçırıyoruz. O yüzden yürümek daha iyi. Yalnız benim bununla gezmem ve kimsenin bu durumu yadırgamaması. İşte bu ya. Hayal edin, böyle bir yerde yaşıyorsunuz. Burada işte spor yapan insanlar var. Sosyalleşen insanlar var, oynayanlar falan. Ama tabii ki böyle toz pembe bir hayal içerisinde de burada hayal satmanın bir anlamı yok. Hayat gerçekten her insana belli zorluklar getiriyor. Bu adamlar da burada bazıları var ya iki yüz dolara, üç yüz dolara yaşıyor, geçiniyor. Ama işte geneli mutlu görünüyor. Tabii ki insanın içini bilemeyiz. Ama bu coğrafyalarda az kazanıyorlar, mutlu oluyorlar. Yani onlar demek ki daha bizdeki gibi veyahut da batıdaki gibi öğretiler tam öğretilmemiş. Yani batıda mutlu olabilmen için bir defa ekonomi, belli bir ekonomik seviyeyi elde etmen lazım. Bazı hatta öğretilerde hiç yarış bitmiyor. O yarışta hep çalışman lazım ama bu abilerimiz, bu ablalarımız biraz olayın farklı tarafında, felsefeleri farklı. Benim gözlemlerim dediğim gibi yani arkadaşlara soruyorum burada iki yüz üç yüz dolar bunlar geçiniyor da hep dışarıda yiyorlar, yani eğlencelerinden kısmıyorlar. Paranın alım gücü hala iyi yerinde. İkincisi de bence sadece parayla alakalı değil, onlar da eğlenmeyi biliyorlar. Toplanıyorlar, beraber yiyorlar. Ya ben burada şöyle bir olay yaşadım arkadaşlar ya. Vietnam'da yürüyorum böyle sokakta. Baktım bir müzik sesi duydum. Bir gittim, dedim herhalde ya bir düğünü var, ya biri evleniyor, ya birinin doğum günü var. Bir şeyi kutluyorlar yani, mutlu olabilecek bir kutlama. Sonra neyse aralarına gittim, oturdum. Buyur ettiler bana, ikramlarda falan bulundular. Dedim ki niye, neyi kutluyorsunuz? Çok mutlu böyle herkes işte bira tokuşturuyor falan böyle. Dedi ki bir yıl önce akrabamızı kaybettik, vefat etti. Onun için toplandık dedi. Onun için bu organizasyon. Bu kadar mı sevmiyorlar, onun için kutladılar falan. Yok, bu onların yas tutma biçimi. O şekilde hatırlıyorlar, anlıyorlar. Toplanıp sene-i devriyesinde diyorlar ki biraları tokuşturalım, karaoke yapalım. Bana da şarkı söylediler. Ben de Tarkan'ı söyledim. Yani her kültürün adetleri farklı, ağı farklı. Yani Allah muhafaza, Allah gecinden verse, burada ölseniz yani eşiniz, dostunuz arkanızdan böyle türküler çığırabilir yani. Şimdi nehrin ben sol tarafındayım, şehir tarafı. Burası biraz daha böyle yerlerin yaşadığını, yerlerin daha fazla gördüğüm bir yer. Ama sağ taraf daha fazla böyle e, yurt dışından gelen insanların yaşadığı yerler. Şu köprüden geçelim. Gerçekten her yer yer gök motor. Oo, burası çok rüzgarlı. Şöyle etrafı görelim. Bak seyyar satıcılarımız bir şeyler satıyor. Şehir şöyle zihnimize gelsin, Danang. Bir gün yaşamak isteyeceğim bir yer olursa böyle bura olabilir de.
Ne rüzgar be, rüzgara bak. Şimdi buradan sola gideceğiz arkadaşlar sizinle beraber. Sonra Da Nang'ın bu sahilini göreceğiz. Sahilden sonra tekrardan buradan böyle devam edeceğiz. En batıdan girip buradan böyle sağ taraftan doğru gezeceğiz. Bak şimdi burada kornaya basmaktan bahsetmemek olmaz. Arkadaşlar Vietnam'da kornaya basmak artık bir kültür haline gelmiş. Size şöyle söyleyeyim. Özellikle şimdi burası geniş. İnsanlar bunu yapmıyor. Yapmalarına gerek kalmıyor. Bir sebebi var. Ne diyeceksiniz? Bak basıyor oradan biri. Bak dıt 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 basıyor. Sebebi ne biliyor musunuz? Aslında işte bizdeki gibi mesela böyle bastı. Hani uygulamada gösteriyor. Bu küfür falan değil. Bu ben geliyorum diyor. Mesela şurada birini gördün ya bak. Beni, beni bak ben geliyorum, bana dikkat et. Mesela dönüp bakmıyor bile. Yani o yüzden Vietnam'da bu bir kültür haline gelmiş. Ee, insanlar bangır bangır basıyorlar. Onun sebebi de mesela abla rahat yani böyle hiç kasmıyor. Ve sizinle beraber sahilde biraz yürüyüşe çıkalım. Yavaş yavaş gün batımı, altın saatler. Arka taraf böyle bakın o kızıllığı veriyor. Ama bu taraf Karadeniz, bu taraf duman gelir uzaktan. Şurada Buda, Lady Buda var. Kadın Buda. Bir tanrıça, iyilik tanrıçası. Affedici bir tanrıça kendi inançlarına göre. Şöyle yani o kadar affedici olduğunu söylüyorlar ki cehennemdeki birini alıp cennete koyacak kadar affediciymiş. Yani oradan bile birilerine bakıyormuş affedebilmek için. Öyle bir tanrıçaymış. Danang'daki sahilin en solundayım. Karşıda adacıklar falan var, çok güzel. Ve e, buradan böyle yavaş yavaş ileri doğru gideceğim. Gittiğim yerlerde Türklerle karşılaşırsam onlarla da video çekmek istiyorum. Çünkü abi ilginç hikaye ya. Oradan sen kalk on bin kilometre uzağa gel, burada yatırım yap, para kazan. Güzel bir hikaye. Anlatılmaya, çekmeye, dinlemeye değer bir şey. Ben dinlemekten haz aldığım şeyleri sizinle paylaşıyorum genelde. Keyif aldığım şeyleri de sizinle paylaşıyorum. Tabiat gibi. Bunun çok alıcısı olmuyor malumunuz. Yani siz takip ediyorsanız benim içerikleri falan bilirsiniz. Eski içeriklerim tamamen yeşildi, yemyeşildi. Böyle asfalta basmadığımız günler oluyordu. Tabii insanlar daha çok kolay, hızlı tüketecek şeyleri istiyorlar. Böyle günlük hayattan da şeyler istiyorlar. Artık böyle konseptimde güncellemeler getirdim. Buna ihtiyacım vardı. Çünkü siz de yorum yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki Melih şunu yapabilirsin, Melih buna dikkat et. Ay geçen günü mesela kapak fotoğrafında dedi ki birisi ya bak bu seni YouTube cezalandırabilir dedi. Hemen yazmış ya teşekkür ederim dedim. Değerlendireceğim bunu. Bar Brothers. Kardeşlerim barfiks çekiyor. Bir. Again again. Two. Yeah. Three. Yeah bro. Yeah you can do more. Four. Uzun süre sonra arkadaşlar ben de with ten, with ten kilograms.
Thank you. Yeah.
Turkish power. <laughs> But I, I, I didn't do exercise too much. I don't know, but yeah, let's see.
Okay, okay. One, Two, three, four, five, come on, six, seven, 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 seven.
Ah! Ah! No! It's enough.
Yeah, okay.
Thank you guys. Thank you. Thank you. What's your name?
My name is uh, yeah, yeah.
Nick. Your name is?
My name is Son.
Son. Nice to meet you. Is your real real name or fake name?
My real name.
Real name. My name is Melih.
Millie.
Yeah. My, uh, from Turkey, Turkey. Enjoy, bye bye. Evet arkadaşlar. Of, uzun süredir idman yapmıyorum ya. İdman yapmam gerektiğini bir kez daha anladım. Eskiden ne güzel ya, işte rutinlerim vardı, sabit kaldığım zaman filan. Yoldayken çok hızlı hareket ettiğim zaman onları tekrar yapamıyorum. Ya var ya, bu yol bana ne öğretti biliyor musunuz? Hepimiz bizim için en iyi, en güzelini böyle isteriz. Yani herkes bunu ister. Bunu istemekte hiçbir mahsur yok. Ama yani insan aynı anda her yerde olamıyor. Aynı anda herkes olamıyor. Her şey olamıyor. Her şeyi aynı anda yapamıyor. Aynı anda herkesle birlikte olamıyor. Aynı anda herkesle oturup kalkamıyor, yiyip içemiyor. Yani insan seçmeli ve seçtiği tercihlerin bedelini ödemek de güzel aslında. Yani o yüzden bir anda dünyanın en güzel yerinde elini kolunu sallayarak özgür özgür gezebiliyorsun. Ama bir yandan da hayatında çok büyük yer eden insanlardan ayrı kalıyorsun. Lezzetli yemekler deniyorsun. Hayatında ulaşamayacağın, kendi coğrafyanda ulaşamayacağın lezzetleri deniyorsun. Ama bir yanda doğduğun coğrafyadaki en özlediğin yemeği yiyemiyorsun. Bir anda çok güzel, çok orijinal insanlarla tanışıyorsun. Ama konuş, konuşmasan bile senin derdinden, halinden anlayacak insanlardan uzak kalıyorsun. Yani diyeceğim o ki dünyayı geziyorum. Hayatımın en özgür dönemlerini, en mutlu, en huzurlu dönemlerimi yaşıyorum belki. Ama bir yandan da bir şeylerden de eksik kalıyorum. Diyorum ki bunu kabul ederek yolculuk etmek lazım. Bu da dünyayı gezerken öğrendiğim şeylerden bir tanesi. Kafamda motor kaskı varken beni ne kadar ciddiye aldınız bilmiyorum ama dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bakın Vietnamlar Fransızları nasıl kandırmış. Arkadaş, vergiler insanların belini hep bükmüş. Buraya Fransızlar sömürmüş ve demiş ki siz burada yaşıyorsunuz kardeşim, tekneleriniz var. Siz bu teknelerden vergi vereceksiniz. Vietnamlılar da durur mu? Demişler ki biz o zaman demiş yuvarlak böyle sepet gibi bir tane tekne yapalım. Balıkları da bu şekilde avlayalım. Sonra diyelim ki bu tekne değil ki diyelim. Böyle tekne mi olur diyelim. Bak adamlar böyle bir tekne yapmışlar. Bambudan, dışını da katran gibi şeylerle kaplamışlar. Tabii ki şu anda materyal değişmiş. Tekne, yuvarlak sepet tekne demişler. Bu teknelerle beraber balık tutmuşlar. Bu teknelerle beraber nehirde karşıdan karşıya geçmişler. Ta o Fransız sömürüsünden günümüze kadar gelmiş bu tekneler. Tabii Fransızlar da demişler aynen la demişler, böyle tekne mi olur? Bunun, bunun neresi tekne demiş. Deyip onlardan vergi almamış. Vietnamlılar, zeki adamlar. Ülkelerini sömüren Fransızlara o vergiyi vermemişler. Tabii bu günümüze kadar gelmiş. E şu anda Fransızlar burada yok. Vergi vermelerine gerek yok. Ama demişler ki bunu biz devam ettirelim. Devam ettirmişler.
Yine küçük işte teknelerde, yine küçük işlerinde kullanmışlar etmişler. Tabii bunu kullanmak çok zor arkadaşlar. Bu normal tekne gibi bir şey değil bu. O yüzden e, turistler buraya geldiği zaman böyle nehirlerde, denizlerde e, turistleri buna bindiriyorlar ve böyle ellerindeki küreklerle beraber bunu böyle fizik kurallarını uygulayarak döndürüyorlar böyle. Böyle çarkıfelek gibi dönüyor. Turistler tabii ki bu adrenalini seviyor. O yüzden buraya gelip bu yuvarlak sepet teknelerde böyle vakit geçiriyorlar. Paralarını veriyorlar. Vietnamlılar normalde ticari zekalarının çok iyi olmadığını duydum ama yani böyle bu işi böyle ticari zekaya çevirerek sürdürüyorlar. Günümüze kadar geliyor. Ama buraya gelip denenebilir yani. Dosyayı kapatıyoruz ama arkadaş bu insanları görüp gerçekten motive olmamak elde değil. Amcalarımın yaşı var, ablalarımın yaşı var. Yaş hiç önemli değil. Yaş burada gerçekten bir rakamdan ibaret. Bu insanları görüp motive olmamak elde değil. Hello, how are you? Good. Bye bye. Vallahi ya enerjikler. Sabah gelin burada sabah dörtte beşte spor yapan insanları görürsünüz. Öyle yerler. Ma diyecek bir şey yok, helal olsun. Yemek kültürü bizdeki gibi yemekleri bulamasak da, bizdeki gibi yemek kültürü olmasa da yani e, tolere edilebilecek bir şey. E, İnterneti de hızlı. Ben gibi e, dijital göçebelerin, dijital seyyahların ihtiyacını karşılayabilecek bir yer. Neden olmasın? Belki bir güne. Şimdi buradan yavaş yavaş öteki istikamete doğru devam edelim. Araba çarpmadan şöyle karşıya geçelim mi? Bak bunlar hep şey deniz ürünleri. Ee, burada bir tane Türk restoranı varmış. Bulabilirsem onu da size göstermek istiyorum. Şimdi ben yolda giderken şöyle bir pazar gördüm. Bir kalabalık gördüm. Dedim ki nerede çokluk orada bereket. Gideyim bir bakayım ne var ne yok diye. Motoru park ettim. Ne kadara park ettim? beş bin verdim. Arkadaşlar altı yedi liralık bir ücret var. Onların on bini de bizim on dört liramıza falan tekabül ediyor. Bu Güneydoğu Asya ülkelerinde zaten bu pazar kültürü, tezgah kültürü falan çok var. Sokak lezzetleri falan, yani hepsi gerçekten harika oluyor, verimli oluyor. Burada ne var? Atıştırmalıklar. Bu neymiş ya bu? Ne kuşu olduğunu anlamadım ama şimdi dikkat çeken neler var? Baksanıza, Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar şimdi bu bir kuş eti. Leylek yiyorlar burada. Gerçi her, her şeyi yiyorlar. What is this? Beef. Okay, inek eti. What is this? Beef. No pork. Pork? Pork değil. He, bunlar dana etiymiş. Püf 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 püf. Gerçekten Vietnam'da farklı farklı şeyler yendiğini gördüm. Ama burada baksanıza leylek yiyorlar. Sonra şuradaysa arkadaşlar yavru kuşları yiyorlar. Bunlar yavru kuşmuş. Bak.
Şunun ne olduğunu daha önce çekmiştim. Bu ipek böceği. İpek böceği zibil gibi çalışıyor. Bütün ömrünü çalışmaya veriyor. Tam diyor ki artık keyif yapayım, rahat bir şekilde hayatımı idame ettireyim. Diyorlar ki senin yüzde altmışın protein, çok besleyicisin. O yüzden biz seni artık ipek üretmeyi bıraktıktan sonra yiyelim diyorlar ve yiyorlar. Bunun böyle dram dolu bir hayat hikayesi var ya. Hayatının sonuna kadar en kaliteli kumaşları yapabilmek için canla başla çalış. Ondan sonra da gel böyle tezgahları süsle. İnsanoğlu gerçekten doymuyor. Artık bu tarzda böcekler protein bakımından çok zengin olduğu için sporcu takviyesi olarak da kullanılıyor. Buraya geliyoruz. Yine Şampiyonlar Ligi devam ediyor. Cırcır böcekleri, çekirgeler, hamam böceği mi artık bilemiyorum. Yine cırcır böcekleri. Ya böyle yani sözün bittiği yer şurası. Mangalda ipek böceği. Hmm. It's really good bro. Ağzının tadını biliyorsun.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.